Evet, hepinize yepyeni videodan merhaba. Bugün yanımızda New Holland T D seksen beşte iki bin altı model traktör var, efsane kasa. Yanımızda da iki bin yirmi model tanıttığımız T D doksan D var. Bugün arkadaşlar farklılıklarını göstereceğiz. Ne iki bin altıdan on dört yılda ne farklılık yapmış New Holland bize, bunları göstereceğiz. Öncelikle kabin değişmiş. Bundan önce kabin değişmiş, far tiplerimiz değişmiş gördüğünüz üzere. iki bin yirmi model. Bunda bununki böyle. İlk kaput, onunki düz kaput. Bunda Blue Master yazısı falan yok. Turbo Intercooler. Bu, bu da Turbo Intercooler herhalde. O Turbo Intercooler değil. Blue Master yazısı var. Bu doksan, o seksen beş H P. Başka değişiklik iki bin altılarda yakın. iki bin altılarda debriyaj fren. Debriyaj fren böyle. Başla. iki bin yirmilerde ise pedallı. Burada farlarımız değişmiş. Farlarımız bunda böyle kare bir tip. Bunda ise uzay dediğimiz, bizim uzay diye adlandırdığımız far tipi var bunda. New egzozunda bunda kampanazası böyle delikli. Bunda ise deliksiz. Düz yani. Far tipimiz dediğim gibi değişmiş. Logomuz da değişmiş. Şimdi yakıt depomuz yüzde yüz değişti. Bununki yüz on litre, onunki doksan litre. Kapımızın açılış yeri yine aynı. Bununki de tek parmakla aynı. New Holland yapıyor, kaliteli traktör. Arkadaşlar bir değişik bir olay var. Bunda şimdi kırk beşten üç tane var. Bunda kırk beş kiloluktan üç tane var. Bunda ise elli kiloluktan üç tane var. Bu daha ağır gibime geliyor. Şimdi arkamıza geçelim. Arkamız gö- Arkamız gördüğünüz gibi üze kasa değişikliği demiştik. İkisinde de farklı arkadaşlar. Bu bunun arkası camı daha geniş. Bununki daha dar. Yani anlatabildim mi? Bunda aydınlatmalarımız dört tane. Bunda o ortadaki iki tane sonradan, bilginiz olsun, traktör balya yaptığı için. iki tane yani. Tepe lambamız böyle, yeri değişmiş. Kabinimiz zaten değişik. Bundaki, bunda ise böyle. Şimdi arka düzenimize geçelim. Bu iki bin yirmi demiştik bu traktöre. Bunda kurt ağızlı sistem var.
Bunda ise kara düzen. Yani bu biraz daha bağlarken, kepçe falan bağlarken daha zor olur. Bunda kuyruk mili devrimiz burada. Jacklarımız yerlikli, yüzlüklü dediğimiz jack sistemi itekleyince gelir. Burada kabin takozlarımız var. Sileceğimiz. Orta kolumuz pistonludur. doksan ve yüz yüz on Blue Master modellerinde. Antemiz, antenimiz orada. Bir de bunun hava fili-, hava, hava filtre temizliği yeri olduğu yer burada. Tekerleklerimiz varsa bunun büyük ihtimal tekerleri ikinci, üçüncü tekerleridir. Çünkü iki bin altı model traktör. Şimdi dilerseniz bunun arkasına geçelim. Bunun arkasında böyle sonradan bir c-, yap, şey var. Onu sahibi sonradan yaptırmış herhalde. Bizde de vardı bunun aynısından, onda yoktu. Kabin takozu burada. yedi yüz elli beş yüz kırk devirimiz. dört tane jack bunda da var aynı. Bunda normalde iki tane, sonradan dört tane oluyor. Orta konumuz pistonsuz ne yazık ki. Şimdi dilerseniz T D doksan D iki bin yirminin içi. Arkadaşlar iki bin yirmide o traktörde Power Shuttle diye bir şey yok. İleri geri levyesi burada. Bunda ise burada. Bunun gösterge paneli tamamen farklıdır. Elektronik çift çeker, elektronik diferansiyel vardır fark olarak. Viteslerimiz gayet yumuşaktır. üçte. Vitesin olduğunu anlayamazsın. Bunun damper çıkışları buradadır. T D seksen beşte ise buradadır. Liftomatiğimiz vardır. T D seksen beşlerde de şuradadır. El gazımız. Bura demiştik, bahsetmiştik. Farlarımız ve sileceğimiz, çakmaklığımız, klimalarımız, teybimiz. Kabin zaten farklı. Onu karşılaştıramayız. Bunun kabinin içi böyle şimdi. Kabinin içi böyle bunun. Dilerseniz şimdi seksen beş T D seksen beş iki bin altı modeli ona geçelim. Bu traktörün içi biraz pis, eski. Burada ileri geri dediğim ondaki shuttle yer. Bunda böyle biraz boşluk var. Traktör iki bin altı model normal. Debriyajımız pamuk. Frenimiz böyle. Bunda dediğim gibi eski tip bir ibre var. Böyle. Yani bu traktörle her şey farklı. Frenimiz, gaz pedalımız, pedal. Vitesleri de değişik. Küçücük. Parmak. Parmak, parmak. Biri takviyemiz on iki ileri on iki geri şanzıman var. Liftomatiğimiz işte burada bunun. dört tane jack çıkışımız, hidrolik mekanizmamız buradadır. Burada farlarımız ve sileceğimizi kontrol ediyoruz. Teybimiz buradadır, bunda burada değildir. Klimamız ise klimamız ise buradadır bunun. Burada değildir. Bu traktörde bir de ayrıyetten hostes koltuğu mevcut değildir. Hostes koltuğu mevcut değildir.
Koltuğumuz böyledir. Traktörümüzün içi böyleydi. Şimdi dilerseniz sahipleriyle bir röportaj yapalım. Memnun mular yakıt durumundan? Bir bahsedelim iki canavarın. Evet, traktörümüzün sahibi Yakup Bey ile konuşuyoruz. Yakup Bey, bu traktör, bu traktörün yakıt durumu çiftte nasıldır? Bize anlatar mısınız?
İlk de bir nokta sekiz yakıyor.
Boğuluyor mu hikte dörtlü pullukla?
Boğulmuyor, hayır. beşte boğulabilir ama.
Bundan önce Tümosan vardı sizde. Tümosan mı sizce New Holland mı?
Tabii ki de ne valla.
New Holland, New Holland'ı nasıl buluyorsunuz? Yani kalite açısından nasıl?
Çok kaliteli, konforlu. Evet.
Yakup Bey'in anlatacağı bize bu kadardı. iki bin yirmi T D'den gayet no-, memnun kendisi. Yakıt durumu da yakıt cimrisi diyebilirim. Şimdi dilerseniz T D seksen beş D'nin Hüseyin Bey'e geçelim. Şimdi Hüseyin Bey'le konuşuyoruz. Hüseyin Bey, buna dörtlü pulluk takıyorsunuz. Ve yakıt, yakıt durumunu bize pullukta bir bahseder misiniz?
Evet, dörtlü pulluk var. Yakıt durumu ortalama iki litre civarında. Çok e, cimri değil ancak çok aşırı da yakmıyor.
Traktörü bayağıdır kullanıyorsunuz. on yıllık, on dört yıllık bir kullanım süreci var. Traktörden memnun musunuz?
Traktör dediğim gibi çok uzun süredir biz de kullanımdan memnunuz. Bazı değiştirdiğimiz yerler oldu. Tabi senelerce kullanımdan dolayı bazı yerler aşınabiliyor. Bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Traktörden genel olarak memnunuz.
Traktörün şu ana kadar çok büyük arızası oldu mu?
Şu ana kadar herhangi e, çok büyük derecede bir arızası olmadı.
Bakım servis dışında.
Evet, klasik normal bakımları.
Bir daha traktör değiştirseniz New Holland mı alırsınız yoksa başka marka?
New Holland.
Gördüğünüz gibi Hüseyin Bey'le de röportajımızı yaptık. Hüseyin Bey de gayet memnun New Holland'dan. Evet, iki kişiyle de bugün röportajı yaptık. iki bin yirmi ile iki, iki bin altı model New Holland T D doksan D'yi kıyasladık. Cidden çok güzeldi iki traktörde. Buradan bize sahibin, sahiplerine çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.